Arkadaşlar, ben Baran. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Sesim biraz kötü. İşte vlog çekeyim dedim. Bu vlogun amacı root nasıl indirilir? Size soruyorum, ben indiremiyorum. Şöyle bir sorun var. Root indiriyorum ama root açılmıyor diyor. Bütün yollar denedim, olmuyor. Sizden yardım edin dedim. İşte ondan ziyade vlog çekeyim dedim. Hiç yapacak bir şey de yoktu. İşte öyle. <laughs> Ha, bu arada Minecraft'ı pek çekemiyorum. P'yi çünkü zor oluyor. Zor yani, bayağı zor. Kusura bakmayın, daha demin hata yaptım. Kameraya basmışım yanlışlıkla. İşte ondan başka bu videoyu likelamayı unutmayın. Yorumda yazın. Root'u nasıl indireceğimi yazın. İşte bu kadar. Şimdi sizlerle görüşmek çok güzeldi. Hoşça kalın. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.